İkinci el bir cep telefonu alacaksın ama bir sıkıntısı, bir arızası var mı diye aklını kurcalayıp duruyorsa size bu göstereceğim programla birlikte tüm arızaları tespit edebiliyorsunuz, hem de ücretsiz.
Uygulamamızın ismi Phone Doctor Plus. Söylediğim gibi hem iOS'ta hem de Android'de bulunuyor. Uygulamayı indirip açıyorsunuz ve aşağıda etkileşim kısmı var. Testi başlatmak için basıyorum. Şu an yavaş yavaş test ediyor işte RAM'i, işlemciyi, hafızayı. Şu an titreşimi kontrol ediyor ve bir yandan telefon titriyor. Hoparlörü test ediyor. Mesela hoparlörde bir problem buldu. Flaşı kontrol edecek. Flaşı yakıyor. Kulaklık kontrolünü atlıyorum. Kablosuz ağ bağlantılarını deniyor. İşte Bluetooth, Wi-Fi, basınç sensörü. Eğer bunda bir problem varsa telefonunuz su geçiriyor olabilir. Çift tıklama. Size böyle komutlar veriyor. Onları yapıyorsunuz. Kulağınıza koyun diyor. Böyle kapattım. Oldu. Jiroskop kontrolü. Size gösteremiyorum ama deliklerden geçirmenizi istiyor. Tuşları kontrol ediyor. Ve birçok şey yapıyor size. Ön kamerayı kontrol ediyor, arka kamerayı kontrol ediyor, diğer kameralarınızı kontrol ediyor. Dokunmatik ekran. Şu şekilde telefonun her yerine dokunmanızı istiyor. Ve testleri yaptı. Burada mesela flash'ta bir problem bulmuş. Bunu tekrar yapıyorum. Ve sorun yok. Bazen testleri düzgün yapamadığınız için tekrar etmeniz gerekebiliyor. Böylelikle telefonunuzda bir problem olup olmadığını öğrenebiliyorsunuz. Bence harika bir program.
Bu tarz ipucu videolarını seviyorsan beni takip etmeyi unutma.